Bir kuruş alamayacaksınız, ödemeyeceğiz.
Ya o parayı ödersiniz ya da dünyadan dışlanırsınız.
İktidara geldiğimizde Allah nasip ederse biz o projeyi durduracağız. O ülkeyle de aramıza mesafe koyacağız. O şirketlerin asla paralarını ödemeyeceğiz. O şirketlerin Türkiye'de yatırım yapmalarının önünü tamamen keseceğiz.
Seçmeni kandırmaya yönelik bir laf olarak algılıyorum bunu.
Kanal İstanbul tartışmalarına Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce de dahil oldu. Yatırımcıları paralarını ödememekle tehdit eden Kılıçdaroğlu ve Akşener'i hedef aldı. Muhalefet liderlerini seçmeni kandırmakla suçladı.
Biz iktidar olduğumuzda parayı ödemeyiz. Bunu da devlet yönetecek insanların bunu söylememesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir hakkınız yok. Yani oraya gidecek olan bir yatırımcı bunu tahkimini, uluslararası anlaşmasını, aklınıza ne geliyorsa onların hepsini yapar. Ya o parayı ödersiniz ya da dünyadan dışlanırsınız. Böyle bir, bu seçmeni kandırmaya yönelik bir laf olarak algılıyorum bunu.
MYK sonrası gazetecilerin sorularını yanıtlayan İnce'nin gündeminde muhalefetin ortak aday formülü de vardı. Kılıçdaroğlu ve Akşener'e kendinize güvenmiyor musunuz diye seslendi.
Cumhurbaşkanı adayı mısınız?
İttifak derse ki olacaksın, oluruz o zaman.
Elbette ortak aday konusu konuşulmalı. Ve biz buna açığız, hazırız.
Aday olursa kazanır. %100 kazanır. Ben buna her şey üzerine iddiaya girerim.
Benim de kafamda Meral Akşener'in olması var.
Cumhurbaşkanı olması.
Evet, Cumhurbaşkanı olması için. Yani benim kafamda olan da o.
Ortak aday önerenlerin bir, siyaseti bilmediklerini düşünüyorum. İki, matematiği bilmediklerini düşünüyorum. O şu demektir. Ey ahali, bu Erdoğan çok güçlü, ben bunu yenemem. Gelin abimi, ablamı, halamı, dayımı, teyzemi, bütün sülaleyi toplayayım. Beraber olalım, bu Erdoğan'ı yenelim. Kendinize güvenmiyor musunuz? Özgüveniniz mi yok?
İnce, muhalefete yakın medya kuruluşlarını da sert sözlerle eleştirdi.
CHP'li belediyelerden para almamakla, genel merkezden para almamakla susturulmuş bir muhalefet basını var. Muharrem İnce'yi gösterirsen, Memleket Partisi'ni gösterirsen sana para vermeyiz. Siz iktidar olsanız bu milleti perişan edersiniz, anasını ağlatırsınız.